Son günlerde İsrail ve İran arasında yaşanan gerilim nedeniyle altın rekor üstüne rekor kırıyor. Gram altın fiyatları geçtiğimiz hafta tüm zamanların rekorunu kırdı. Orta Doğu'daki gerilim artarken altındaki yükseliş vatandaş tarafından merak konusu oldu.
İsrail, İran ve Çin, Tayvan gelişmeleri altın fiyatlarını ons bazında iki bin dört yüz lira kadar tırmandırmıştı. E tabi bunun e, dolar fiyatıyla çarptığımızda T L bazında altınımız iki bin altı yüz kırkları gördü. Yani bu tarihi bir zirve olmuş oldu. E, doların birazcık geriye çekilmesinden dolayı altın fiyatları da çarpanı yine dolar olduğu için e, birazcık geri çekilmeler oldu. Fakat bu bin altı yüz bin altı yüz on seviyelerinde sınırlı olarak kalmış oldu.
Para ve altın piyasası uzmanı Arif Uğraş, uzun vadede altının güvenli bir liman olduğunu söyledi.
Yıl sonunu soracak olursak, yani bu orta ve uzun vade dedik iki bin altı yüz onsların geleceğini, ama iki bin yirmi beş yılında veya başlarında biz altın onsunun uluslararası piyasalarda üç bin dolara çıkacağını söyleyebiliriz. Yani bu da bir kilo bazında aşağı yukarı doksan doksan yedi bin dolar civarına tekamül eder. O bakımdan yatırımcılara kesinlikle önerimiz uzun vadede altın.